Herkes hatırlayın rafları boşaltmıştı. Gidip <laughs> yapmayın demiştik o kadar ama yapılmıştı. İlk hafta en çok tüketilenler temel gıda ve dezenfektanmış. En çok gidip alınanlar. Bir de zaten makarna da var işin içinde ama neyse onu bir kenara <laughs> koyuyorum. İkinci haftaya bakıldığındaysa ikinci hafta çoğunluk atıştırmalıklara yönelmiş. Ve ilk iki haftada satışı hiç değişmeyen bir şey var. O da maya. Bu durumda sağlıklı beslenelim, bağışıklık sistemi diyoruz ama akla da şu geliyor. O zaman biz aldık çikolataları, şekerleri, kekleri, mayaları da aldık. Belli ki hamur da yapacağız. Bu virüs acaba şekeri seviyor mu? Yani bunları tüketerek biraz işini kolaylaştırmış olur muyuz? Bu soru aklımıza geldi. Buradan hareketle biraz konuşalım istiyoruz konuğumuzla birlikte. Kaan Yılancıoğlu bizimle birlikte, Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi. Kaan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kaan Bey, şimdi ne yiyelim ne içelim diye hep soruyorduk ya bağışıklık sistemini güçlü tutmaktan. Geçen hafta da sizinle konuştuğumuzda bunun bir ortası var. Ne çok zayıf ne çok güçlüden bahsediyoruz demiştiniz. Şöyle bir alışveriş durumuna baktık.
Doğru.
İkinci hafta herkes abur cubura yönelmiş. Şekerler, çikolatalar, kekler.
Evet.
Akla da şu soru geliyor. Bir de şunu da size söyleyeyim. Birinci hafta ve ikinci hafta satışı hiç değişmeyen bir şey var. Ipsos'un araştırmasından bunlar maya. Belli ki evde börek çörek de bir hayli yapıyoruz. Sosyal medyada da bunu zaten paylaşıyoruz, hepimiz <laughs> görüyoruz da. Akla şu geliyor. Virüs acaba diyorum ki normalde hep şeker tüketmeyin denir ya hani bu virüs karbonhidratı, şekeri sever mi?
Hı hı.
Biz oyalanalım diye bunları aldık ama kötü bir şey mi yapıyoruz? Virüsün ekmeğine yağ mı sürüyoruz?
Şimdi öncelikle beslenme uzmanı değilim ben tabii. Dolayısıyla tabii bu dönemde bence bu da belki şey yapıyor yani konuk ediyorsunuzdur diyorum ama mutlaka bu dönemde beslenme uzmanlarını bir dinlemek lazım.
Hı hı.
Yani böyle yeme içme alışkanlıklarımızı özellikle bağışıklık sistemimizi korumak adına bu konularda bence açıklama yapmaları gerekiyor. Şimdi gelelim virüsün şekeri veyahut da hamuru sevip sevmediğine. Şimdi bilimsel olarak böyle bir veri tabii ki yok. Yani bu virüs şekerle beslenmiyor veyahut da hamurla beslenmiyor. Tamamen sizin bağışıklık sisteminizle ilgili bir durum. Eğer yeme içme alışkanlıklarımız tabii ki biliniyor bağışıklık sistemimizi etkilediği. Tabii bu kadar karbonhidratla beslenip protein içeriğini, protein beslenmesini veyahut da yararlı yağ içeriklerini, o esansiyel denilen önemli olan omega gibi yağlardan eksik kalırsak tabii mutlaka etkileyecektir bağışıklık sistemimizi.
Hı hı.
Sekonder olarak etkileyebilir.
Peki Kaan Bey, hemen şunu da sorayım size. Şimdi şöyle hızlı hızlı gidelim istiyorum çünkü pek çok bilgi sorulacak soru da var aslında. Hafta sonundan beri gördüğümüz kimi manzaralar var ki maske eldiveni sağa sola atanlar.
Doğru.
Şimdi kendimizi koruyoruz, bu maske eldiveni takıp koruyoruz da sonra bunu attığımız zaman bunları nasıl ortadan kaldırmak lazım? Hani hiçbir şeyi sokağa atmayalım diyoruz ama tamam elbette ki bu maskedir, eldivendir, bunları nasıl imha edeceğiz?
Doğru.
Atalım, nereye atalım? Normal evdeki evsel atık çöpüne mi atalım? Normal öyle buruşturup mu atalım? Bunun bir kuralı var mıdır?
Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere sokağa kesinlikle atmayacağız. Çünkü her ne kadar kendimiz hasta olup olmadığımızı bilmiyorken takıyoruz bunları. Kontamine etme durumumuz söz konusu ve sokağa attığınız maskelerden ve eldiven. Bir kere eldiven takmayacağız sokakta. Yani bunu bir kere bir konuşmak gerekiyor. Bunu söylemek gerekiyor. Maske konusunda ben birçok uzman şu anda maske takmayın söylemleri var ama ben maske takma konusunda biraz daha farklı düşünüyorum.
Nasıl düşünüyorsunuz? Ne diyorsunuz maske için?
Yani ben kalabalık ortamlara girilirken maske takılabileceğini düşünen uzmanlardanım.
Öksüren varsa da yoksa da fark etmez mi diyorsunuz? Kalabalıksa takılsın.
Ben evet, kalabalıksa mutlaka takılmalı. Dışarı çıkarken yani kalabalık ortama giriliyorsa bir kere mutlaka takılmalı ama dışarı çıkarken de yani kapalı bir ortama girildiğinde maske takılmasını ben yanlış bulmuyorum. İlk dönemlerde maske takılmamasını sağlık çalışanlarımızın maskeye ulaşması açısından savunuyordum.
Hı hı.
Fakat şu anda gelinen noktada artık bunun örneklerini de görüyoruz. Çin'de şu anda maskesiz gezen insan yok. Güney Kore'de maskesiz gezen insan yok. Birçok Avrupa ülkesinde yine maskesiz gezen insan yok. Yani maske takılmasını ben bu yönde açıkçası destekliyorum. Çünkü siz hasta olduğunuzu bilmiyorsunuz dışarıda dolaşırken. Kendinizi korumak değil maskedeki amaç, karşınızdakini korumak.
Hı hı.
Yani eğer siz karşınızdaki insanla konuşur, şu anda ben ağzımdan çıkan damlacıkları eğer siz benim karşımda olsaydınız şu mesafede, yani bir metreden az bir mesafede bu damlacıklar size bulaşabilirdi.
Hı hı.
Ama maske takıyor olarak konuşursam sizinle tabii ki engelleyecektir. Yani bunu da hiçbir uzman bence reddedemez diye düşünüyorum. Bunlar nasıl temizlenmeli, nereye atılmalı? Bir kere sokağa atmıyoruz. Dediğim gibi kontamine ettiyseniz dışarıya attığınız maskeniz, eldiveniniz dışarıdaki insanların hayatını tehlikeye sokacaktır. Özellikle otobüslerde bırakılan şeyleri görüyoruz.
Hı hı.
Maskeleri ve eldivenleri. Bunlar çok toplu ulaşım ve çok insanın kullandığı. Şimdi bunu ne yapacağız peki? Ona gelelim. Bizim laboratuvarda kullandığımız teknik şudur. Kullandığımız kontamine olan şeyleri tabii ki kontamine atık çöpüne atarız. Yani tıbbi atık çöpüne atarız. Ama bizde tıbbi atık çöpü yok sonuçta evlerimizde.
Evet.
Peki ne yapacağız? Bir şey hazırlayabilir halkımız. Çamaşır sulu bir su, yani çamaşır suyu ve suyla birlikte
Bunun bir oranı var mıdır? Yani yoksa hani kendi göz aşinalığına göre, alışkanlığına göre oluşturabilir mi?
yani Oran olarak yine dezenfekte, yani yine işte 1 litreye bir kapak gibi, 1 litreye yani 2 kapak gibi belki olabilir.
Hı hı.
Bunun tabii şeyine bol miktarda bununla ilgili bilgi var.
Hı hı.
Yüzey temizleme açısından. Böyle bir çamaşır suyu oluşturulabilir. Kullandığınız eldiveninizi ve maskenizi mümkünse bunun içine yatırıp bir gün beklettikten sonra daha sonra bunu dışarı çıkartıp atabilirsiniz normal çöpünüze. O zaman herhangi bir virüs, herhangi bir bakteri üzerinde yaşamayacaktır. Bu şekilde basit bir yöntem var, kullanılabilir.
Peki iş yerinde olanlar, mesela biz şu an iş yerindeyiz. Yani 3 saat o maskeyi taktık. Haber merkezleri, kalabalık ortamlar veya bizim gibi çalışan başka kişiler de olabilir. Çamaşır suyu bulma gibi bir imkan söz konusu olmayabilir. Ne yapalım?
Mümkünse maskenizi ve eldiveninizi yanınıza alın, çantanıza koyun.
Bir poşetle mi yoksa o şekilde koysak?
Bir poşetle, hayır, bir poşetin içine koyun.
Ha.
Poşetle birlikte bunu yanınızda evinize götürüp yine aynı dediğim gibi sistemi uygulayın ve daha sonra bir gün sonra güvenli bir şekilde çöpünüzü atabilirsiniz bu kontamine çöplerinizi.
Kaan Bey, şunu da merak ediyorum. Özellikle basit cerrahi maskeler için şunu sormak istiyorum size. Bildiğimiz 3-4 saat kullanımı bize başından beri söylenen, nemlendiyse atın. Ama bu noktada şunu da duyuyorum, işte dezenfektanla dezenfekte edip kullanıyorum. Veya aslında bunu yıkayıp da kullanabiliriz. Veya bunu aslında güneşe bırakırsak, güneşin altında kalırsa işte bir gün iki gün biz bunu yine kullanabiliriz. Çünkü üzerindeki virüsler ölür. Bunların aslı var mıdır? Bunlar hurafe mi?
Hayır, bunların aslı yok. Bu şekilde bir durum söz konusu değil. Bir kere yıkadığınız maskenin fiziki olarak yapısını bozuyorsunuz. Maske sadece filtrasyon yapan bir şey değil, elektrostatik olarak üzerindeki elektrik yüklerinden kaynaklı dışarıdaki damlacıkları ve elektrikle yüklü olan parçacıkları tutma, filtreleme özelliğine sahip. Siz bunu yıkadığınız zaman herhangi bir sabunla, işte çamaşır suyuyla, herhangi bir şekilde suyla ne oluyor? Maskenizin hem elektrostatik yapısını bozuyorsunuz hem kumaşının özelliğini bozuyorsunuz. Dolayısıyla kullanamazsınız. Yani maskeler kullan attır. Bir gün kullandığınız maskeyi atıp yerine yenisini kullanmak zorundayız bu şeyde.
Hı hı.
Yani uygulaması budur.
Yani onu kullandık mı atacağız. Bu cerrahi maskeler için böyle herhangi bir temizleme yöntemi yok.
Evet, evet.
Peki tüm bu söyledikleriniz N95 için de geçerli mi?
Yok, hayır, herhangi bir temizleme yöntemi yok.
Şu an evet satışı reçeteyle ama yani başlangıçta eczanelere koşup veya bu ürünleri satan yerlere koşup N95 alan vatandaşımız da çok oldu. Bugün şöyle bir bilgi bir yerde okudum, karşıma çıktı.
Hı hı.
Hidrojen peroksit buharıyla dezenfekte edilebileceğine dair haberler var. Şimdi vatandaşın hani bunu bulması imkanı var mıdır bilmiyorum ama yine N95'te de bir de diğer maskelerden daha da pahalı fiyatlara alındığı için ya ben bunu bir şekilde dezenfekte ederim diye de düşünebilenler olabilir. Dedikleriniz N95 için de geçerli mi?
Dediklerimin hepsi N95 içinde, N99 içinde, hepsi için geçerli.
Atılacak yani. Başka yolu yok.
Hepsi atılacak, hepsi başka yolu yok. Kullanattır bunlar. Zaten isterseniz yıkayın, yani bana inanmaya da bilirsiniz. <laughs> İsterseniz buyurun yıkayın veyahut da hidrojen peroksit gazıyla da olur bu. Ozonla da olur. Yani hatta etilen oksit buluyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Yani çeşit çeşit ben size önerebilirim buradan. Bana inanmayıp bunu da yapabilirsiniz ama işe yaramayacağını ben söylüyorum. O maskenin zaten özelliğini bozmuş olacaksınız. Ha ağzınıza bir tülbent geçirmişsiniz, ha yıkadıktan sonra o maskeyi kullanmışsınız. Hiçbir farkı yok.
Peki bir diğer noktaya geçelim. Aslında Kaan Bey, biz geçen hafta bu konuyu size sormuştuk. Hayatını kaybedenler noktasında biraz sizinle konuşmuştuk ama sonrasındaki günlerde de vatandaşlardan kimi basın kuruluşlarında da yapılan röportajları da görünce biraz daha üzerinde duralım istedim. Çünkü İstanbul'da iki defin yeri belirlendi ve oralara koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenler defnediliyorlar ve bu noktada da kimi vatandaşlarımızdan şunu duyuyoruz. Bizim bölgemize niye defnediliyor? Tehlikeli olabilir. Böyle bir tehlike söz konusu mudur? Koronavirüs nedeniyle vefat eden biri defnedildikten sonra ne bileyim üzerinde yetişen çiçektir, ağaçtır, çimendir.
Hayır.
Bunların herhangi bir zararı olabilir mi? Bunu net bir şekilde lütfen anlatabilir misiniz herkese?
Ben net, net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Net bir şekilde bir zararı yoktur. Bu virüs toprağa düştükten sonra zaten 2-3 saat dahi yaşayamaz. Yani bu kadar kuvvetli toprakta kalabilecek daha sonra, çünkü bu bir bakteri değil. Şimdi bakteri için yapılan uygulamalar vardır. Şimdi bakteriyle ölen işte bu veba gibi bir takım biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar bakteriler. Bakteriler sonuçta sulara bulaştığı zaman yapılarını koruyabilecek kadar kendilerini koruyabiliyorlar. Yani farklı mekanizmaları var çünkü, koruma mekanizmaları. Ama virüslerde böyle bir şey yok. Yani bir virüsü bir cenazeyi toprağa verdikten sonra oradan suya karışması, efendim oradan bir bitkiye karışması, işte domates üzerinde büyümesi veyahut da bitki üzerinde büyümesi, suya karıştıktan sonra sizin o suyu içmeniz, daha sonra işte bundan hastalanmanız. Şimdi özellikle bu RNA zarflı virüsler için bu geçerli bir şey değil.
Hı hı.
Başka bir tarz bir takım virüsler var. Bu tarz ortamlarda da şeyini koruyabilen. Ama bu o virüslerden değil. Yani şu anda böyle bir tehlike söz konusu değil. Zaten suda da varlığını, yani içme suyunda da böyle bir şeyin olmadığını hem İSKİ hem yurt dışından da açıklandı.
Hı hı.
Yani böyle bir tehlike yok.
Kaan Bey, peki o zaman defnederken o önlemler neden alınıyor? Hani aile yaklaştırılmıyor. 3-4 kişilik özel giysili ekipleri görüyoruz. Onlar dikkatle cenazeyi defnediyorlar. Hatta bir tane bir görüntüyü sosyal medyada çok sık paylaşılıyor çünkü böyle durumlar.
Nasıl ifade edeyim? Ceset torbası zannediyorum ki o şekilde definde sağlanıyor. O zaman bu tedbirler neden alınıyor?
Neden tedbirler neden? Tabii ki şimdi bu yani virüs dolayısıyla ölmüş bir insanın vücudunda takdir edersiniz ki oldukça fazla miktarda virüs bulunma ihtimali vardır.
Hı hı.
Ve dokular hala bozulmadığı için, dokular daha yeni yeni bozulmaya başladıkları için bu virüs partiküllerine dokunarak bulaş olma ihtimali olması mümkün olabilir. Düşük ihtimal de olsa mümkündür. Dolayısıyla ekipler bu şekilde tabii ki özellikle giyinerek kendilerini korumak zorundadırlar. Bir ikincisi de bir ceset, bir cenaze gömmüyor bu insanlar. Bir gün içerisinde belki onlarca böyle cenazeyle karşılaşacaklar.
Hı hı.
Dolayısıyla virüs yükü gitgide artacak ve kontamine olma, yani kendilerine virüsün bulaşma riski artmaya başlayacak. O yüzden tabii ki böyle bir şey var. Yani yakınlarının yaklaştırılmaması konusu da orada da bir takım güvenlik belki de önlemleri söz konusudur.
Hı hı.
Onu tam bilemiyorum tabii. Ama yani bulaş düşük ihtimal de olsa bulaş riski taşıdığı için bu yapılan bir uygulama.
Ama defnedildikten sonra, yani toprakla buluştuktan sonra herhangi bir durum söz konusu olmuyor.
Hayır. Yok. Yani
Herhangi bir tehlike söz konusu değil. Buradan onu da bir kez daha Kaan Hoca sayesinde altını çizip hatırlatmış olalım. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz yanıtlar için.
rica ediyorum, sağ olun.
Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Kaan Yılancıoğlu bizimle birlikteydi.